Günaydın arkadaşlar. Bugün üç Ekim iki bin yirmi. Arıcılıkta e, bugünkü konumuz kovan çöküşlerinin sebebi, ana ölümlerinin sebebi. Buna bağlı olarak kolonilerin e, gelişiminin durup geriye doğru düşmesi. Bunları işleyelim. Sebeplerini anlatalım, çözümlerini anlatalım size. Ne yapmamız gerektiğini, özellikle bu sene iki bin yirmi yılı son elli yılın en kurak mevsimi deniyor. Bu sene arıcılıkta yok yılımız. Şu anda bizim e, haldır haldır çam balı sağıyor olmamız lazımdı. E, lakin öyle bir durum yok. Çünkü zaten bahar aylarında çok az yağmur yağmıştı. E, buna bağlı olarak arı gelişimini tam tamamlamamıştı. Bazı kolonilerimiz çok güzel ilerlemişti. E, bu da geçen yıl kış bakımlarının çok iyi olması. Buna dayanarak hayvan baharda çabuk açıldı, çabuk gelişti. Bazı kovanlar dört kata çıktı. Ve o kovanlar şu anda maalesef ve maalesef sekiz dokuz çıta, on çıta bazısı. Bazısı yine ikinci katta ama e, verim olarak da bal verimi hiç yok. Çünkü e, Mayıs ayında bir başladı kuraklık, hiç yağmur yağmadan. Bakın bu beşinci ayı doldurduk, altıncı aya girdik. Bu altıncı ay arıcılıkta bahardan sonraki diyeyim, Mayıs'tan sonraki ay zaten sonbaharın ikinci ayıdır. Yani Ekim ayı. Sonra sonbahar Kasım'ın son ayı. Aralık, Ocak, Şubat kıştır. Mart yine bahardır. Ve biz sonbaharın ikinci ayının başına geldik. Maalesef daha e, bal alamadık. Şu anda geçen senelere nazaran biz burada haldır haldır bal sağıyorduk. Bu sene maalesef daha seftemiz yok. E, dedik olur. Arıcılıkta bu da var. Doğa izin verdiği sürece zaten arıcılık yapabilirsiniz. Yoksa arıcılığın zaten e, en büyük desteği doğadır. Yani doğa sana bir şeyler sunarsa arı sana getirir verir. Yoksa arı hayatını sadece idame ettirmek zorunda kalır. Bir şey yapamaz çünkü arının en büyük özelliği stokçu hayvandır. Yani biz onun yaptığı stoklardan çalarız. Tekrar stoklarlar, tekrar çalarız, tekrar stoklarlar. En son onlara bırakırız. Ve biz e, arıcılıkta baldan gelirimizi bu şekilde sağlarız. Veya diğer ürünlerden de. Bu sene hakikaten e, Aşırı kurak ve buna bağlı bir de tam sıkıntı olan poyraz rüzgarları beş ay boyunca devamlı poyraz esti. Bütün çiçekler kurudu, açmadan kurudu arkadaşlar. Mesela ormanda sarmaşıklar açardı, hala yok. Yok yani. Ee, bazı arkadaşlar ovaya götürdü. İmkanları dahilinde. Biz indirmiyoruz ovaya. Biz hep ormanda durduğumuz için. Ee, onlar biraz ovadan gelen polenle kolonilerini ayakta tutabildiler. Şimdi o arkadaşlar da bana telefon ediyor. Abi niye kovanlarım geriye düşüyor? Polen yok. Polen olmayınca koloni geriye düşer arkadaşlar. Polen de neye bağlıdır? Çiçeklere. Çiçekler neye bağlıdır? Suya. Su olmayınca zaten hayat yok, yaşam yok. Yani suyun olmadığınızı, olmadığını bir düşünün. Hayat durur. Elektriksiz idare edersiniz ertesi gün çünkü güneş doğacak, her yer aydınlanacak. Yine işinizi görürsünüz. Elektrik, elektrikli aletler haricinde. Ama e, suyun hiçbir çözümü yok arkadaşlar. Deniz suyunu kullanamazsınız. Öyle bir şansımız da yok. Onun için e, bu çöküşler bu yüzden. E, daha önceki videomda da söylediğim gibi işte kimyasalcılar kimyasallar yüzünden diyor. E, pardon, e, organik mücadele edenler kimyasalcılara işte o yüzden diyor. E, kimyasalcılar organikçilere işte bu yüzden diyor. Hayır, tek sebebi sadece ve sadece mevsimin çok kurak olması ve yok yılının olması. Arıcılıkta bu da var arkadaşlar. Bazı yıllar buna rastlarsınız. Ama bu e, son yıllarda rastlanan en kötüsü. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu küresel ısınma biraz fazla aşırı derecede kendini hissettirmeye başladı. Daha önceden çok önemsemiyordum. Lakin e, bu bayağı belirli bir şekilde bize yansıyor. Tüm canlılara yansıyor. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Arı besleme konusu. Arı besleme nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar telefon ediyor bana. Abi ikiye bir mi şurup vereyim, bire bir mi şurup vereyim? Abi niye veriyorsun şurup? Şurup nedir? Şurup sadece arınızın aç kalmamasını engeller. Popülasyonunun devamını veyahut da koloninin devamını etki etmez. Çünkü buradan usta arıcılar biliyordur, akıl vermek gibi olmasın yalnız bilgisi olmayanlar için bunu bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar polen yoksa kolonilerin hepsi geriye düşer. Çünkü yavru atımı durur. Anne yavru atımını durdurur. Durdurmasının sebebini de size söyleyeyim, açıklayayım. Veyahut da şöyle başlayalım. Niye baharda hayvanlar, arılar çok e, aşırı yavru yapar? İşte koloni bölünmelerine, oğullara kadar gider bu çoğalma. Çünkü yeri daralır. Ona bir çare olarak doğaya kaçmayı düşünür hayvan. Veyahut da siz ona bir destek sağlarsanız işte kata gider. Bir daha kat atarsınız, bir daha atarsınız. üç dört kat birden atabilirsiniz. Eğer koloninizi iyi yönetebiliyorsanız. E, polen demek yavru demek arkadaşlar. E, besleme demek sadece karnını doyurmak demek. E siz şimdi karnını doyurdunuz. Ama yavru atımı yok. kırk gün sonra, kırk beş gün sonra bilemediniz. O koloni sizin yok olur. Çünkü arkadan gelen bir nesil yok. Baharda hayvan gider. Siz birazcık teşvik e, beslemesiyle, yani e, bal yerine verdiğimiz şuruplar diyeyim ben. İşte bire bir olsun, ikiye bir olsun. iki su bir şeker olsun. Herkesin tasarrufu kendine göre nasıl kullanıyorsa. Verirsiniz, hayvan karnını doyurur. Enerjisini alır oradan. Çünkü o şekerle birlikte enerji toplar. Ve gider çalışmaya. Burada baharda bir de polen gelince çiçeklerden ve işçi arılar anneyi bu polenlerle, polen bir protein, vitamin ve mineral kaynağıdır arkadaşlar. Polen karın doyurmak için değildir. Şimdi çoğu e, arıcımız bunu yanlış biliyor. Yine ustalara bir şey demiyorum, onlar biliyorlar. E, lakin e, hobici arkadaşlar, işte yeni başlayan arkadaşlar bunları bilmiyor. Polenle karın doyurulmaz arkadaşlar. Poleni işçi arılar alır. Güzelce basar peteğe. Üzerine de balıyla birlikte bir fermente ettirir. Son onu oradan alır, yer ve vücutları e, arı sütü üretir. Bunlar da gider anneyi besler. Anne sütünü alan, e, arı sütünü alan anne arı hemen yumurtalıkları devreye girer. Yumurtalıklar çalışmaya başlayınca da yumurta atmaya başlar. Bu devamlı her gün iki bin iki bin beş yüz yavru attığını düşünürsek her gün daha fazla çoğalır. Çünkü bir yaşam süreleri var. Bir nesil yirmi yirmi bir gün doğduktan sonra kırk kırk beş gün yaşam süresine kadar e, arkadan daha otuz kırk nesil geliyor. Polen bittiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu e, depoladıkları polenleri kullanıyorlar. Yani bizim perga dediğimiz, arı ekmeği dediğimiz polenleri kullanıyorlar. O da sonbaharda açan çiçeklere kadar. Sonbaharda yine birazcık polen akımı gelir. Onlar kışlar, genç nüfuslarını yapar. Arı sütünü verir ve anne ile birlikte kışlamaya girerler. Bu yüzdendir ki anne Kışın yumurta atmıyor. Arı sütü yok. Arı sütü üretecek bir nesil yok. Polen yok. Sadece karınlarını doyururlar. Aç kalmamak için. Tekrar döngü baharda polen başladığı zaman, polen gelmeye başladığı dakika anne yumurta atmaya başlar bakın. İlk önce yavaş yavaş işte atıyorum yüzer, iki yüzer. Sonra polen akımı hızlandıkça üç yüz, beş yüz, bin, iki bin diye gider. Bu yüzden arı nüfusu o anda genişler. Şimdi Mayıs'ta e, ortalık kuruyunca polen yok. Hayvanlar stoklarını Haziran gibi Temmuz ortasına kadar da tüketti. E, Temmuz, Ağustos, Eylül hop koloniler aşağıya. Tek sebebi bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Buna çözüm nasıl üretebiliriz? Abi besleme yapalım. Abi kek verelim. Güzel kardeşim, kek vereceksin. Kek dediğiniz şey nedir? Pudra şekerini şurupla karıştırılıp size katı bir besin olarak verilir ve hayvan sadece karnını doyurur. Eğer bunda değer miktarda polen varsa bu kekin içinde, çünkü e, bugün herhalde otuz lira toptan polenin kilosu. Öyle bir e, kek hazırlamanız lazım ki bunu e, bilimsel olarak kanıtlanmıştır. üç kilo polen, bir kilo balla harmanladığınız kekiniz olursa eğer, hepsini de otuzar lira sayalım arkadaşlar. yüz yirmi lira yapar. Size arkalı önlü bir çıta arı yapar. Yavru. Ve bu doğduğu zaman arılar iki çıta arı yapar, ergin arı. Hacim olarak büyüdüğü için. İki çıta arı arkadaşlar. Size maliyeti yüz yirmi lira. Bunu ayda dört sefer verdiğiniz zaman yirmi sekiz bin arı yapar. Çıkacak arı hemen hemen. Ergin arı. E dört yüz seksen lira para yapar. Bir koloni arı hemen hemen. Ama elinizde sadece yirmi sekiz bin tane arı var. Bir koloni arı dediğiniz zaman da hemen hemen kırk bin tane arıya eşittir. otuz ile kırk bin arası. Peki bu işin kârı nerede? Kârı falan yok. Zarar. Peki bunu nasıl kapatabiliriz? İşte polen stokla. E stokla abi, bunu yaparsan sen ancak bu kadar yavru elde edebilirsin. Kolonini o kadar güçlendirebilirsin. Bunun çözümü ne şerbet, ne tek başına kek, ne ikisi birlikte. Bunun çözümü nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bol miktarda vitamin, bol miktarda protein, bol miktarda mineral ve bol miktarda şurup diyelim. ikiye bir olur, bire bir olur. O kendi tasarrufunuz. Bal olursa çok daha iyi olur. Ama hiç kimse balını hayvana vermeye kıyamıyor.
Ancak ekşimiş falan olacak, bozulmuş olacak. Onu ısıtacak, suyunu uçuracak, ondan sonra verebilir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Ben bunun için üç aydan beri bir mama üzerinde çalıştım. Ben bir arı maması yaptım. Ne kek ne şurup. Kıvamı bakın bu. Şöyle. Ne kek ne şurup arkadaşlar. Çok yumuşak. Neden yumuşak tuttuk bunu? Arı daha çabuk hazmetsin, enzimlesin, gerekli olmayan miktarı gömsün, karnını doyurmak için gerekli olan miktarıyla arı sütü üretip anneyi beslesin, anne yavrusunu atsın ve tekrar yavruyu beslemek için arı sütü gerekli. Bunu devamlı koymamız gerekecek galiba bu sene. Bunun deneylerini yaptık geçen hafta. Verdik hayvanlara. Gayet güzel tüketti. Şimdi bunu üç parça, üç daha doğrusu üç çeşit olarak yaptık. Şöyle sıvı. Bakın. Yani şunun sıvısı. Sıvı halde olanı. Şöyle ballı, polenli bir sıvı daha. Sıvı şurup diyeyim. Fakat bunların içinde değer miktarlarda protein verdik. Yüksek miktarda protein verdik. Çünkü e, polenin açığını kapatıp bize daha ucuza mal edebilmemiz için, bunun maliyetini düşürebilmemiz için bazı şeyler yapmamız lazım ve bunun çok yararlı olmasını istiyoruz. Arılarımızı tetiklemesi lazım. Çünkü e, bu gidişle sonbaharda kışlayacak arı bulamayacağız. Ha ben e, bu işten memnun muyum? İnanın memnunum. Neden memnunum? Şunu söyleyeyim size. Ee, ne yürüdüğü belirsiz anneler yok oldu. Çünkü çok çabuk atımı durdurdu ve koloni geriye göçtü. Herkeste bu yaşandı. Yavru çürüğüne benzer. Aslında yavru çürüğü tam oluşmadı şu anda. Avrupa yavru çürüğü dediğimiz. Yavru üşümesi. Yani arı yavruyu bakmaktan vazgeçti. Neden? Çünkü arı sütü üretemiyor. Üretemeyince arıyı kapalı yavruyu terk etti ve buna bağlı olarak ısıtmadıkları için yavru arılar daha gözlerde öldü. Ve koloni geriye gitti. Bugün arı ben durdum dediği dakika arkadaşlar kırk beş gün kaybettiniz. O nesil gider, yerine nesil de gelmediği için o kovan çöker. Bu kadar basit. Bunun doğal mücadeleyle, ilaçlarla mücadeleyle hiçbir varroa mücadelesinde hiçbir şeyi yok. Ee, etkisi yok. Ha, şu var, şu anda arılar güçsüzleştiği için varroa'yı çok daha fazla görüyoruz. Çünkü Ee, arı eğer güçlüyse zaten Varroa ile kendisi de mücadele ediyor içeride. O yüzden bize bu sene sanki Varroa çok daha fazlaymış gibi geliyor. Aslında alakası yok arkadaşlar. Varroa sadece şu anda göze çok fazla batıyor. Çünkü e, Varroa arı sayısından arı, arı sayılarının az olması nedeniyle arılar da fazla e, mücadele edemediğinden dolayı, güçlü koloniler olmadığından dolayı Varroa gözümüze çok fazla çarpmaya başladı. Varroa'dan kurtulmak kolay işte, e, bunu defalarca anlattık. Tekrar bir kez de anlatmamıza gerek yok. Ve bizler doğal mücadeleyle yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımız asit kullanır. Bazı arkadaşlarımız kimyasal kullanır. Herkesin kendi tercihi. Bizim e, doğal mücadele yapmamızdaki e, nedenleri her zaman anlattık. Biz sadece doğal ürün alabilmek için doğal mücadele yapıyoruz. Mücadele zaten edilmezse Varroa zaten kovanları bitirir. Tabii güçsüz koloniler olduğu zaman mum güvesi de fazla oluyor. Yani e, her taraftan kıskaçta şu anda arılar. Biz de bu arada e, yapmamız gerekeni yapacağız. Ben bugün bunları tekrar vereceğim. üç dört gün içinde yine kendilerini belli eder. Hangi formda olan daha iyi e, bizim işimize yarayacaksa, arının işine yarayacaksa sizlere onu önereceğim. Dediğim gibi bunlara e, bitkisel proteinler ekledik. Bitkisel vitaminler, bitkisel mineraller ekledik. Sadece şurup vermeniz olmuyor arkadaşlar. Bu hayvanın proteine ihtiyacı var. Muhakkak ve muhakkak polene. Polenle de bir kek yapmak çılgın rakamlara mal oluyor. E diyeceksiniz bunun rengi niye böyle? Arkadaşlar işte keklerde renkler olur. Böyle sarımsı falan filan. E, bu içindeki proteinler yüzünden bu renkte ve renklendirici kullanılmadığı için. Çünkü genelde arı kekleri sarı renkte olur. Cazip gelir insanlara, arıcıya. E, arı keki dediğimiz şey de e, pudra şekerine iyice bir e, yeter oranda su verilip onu böyle bir pasta haline getirmek, kek haline getirmektir. E, içine tabii atan firmalar vardır muhakkak, protein, mineral şey. Ama biz bunu kendimiz için yaptığımız için birazcık daha maliyeti yüksek. Bir kekten daha fazla bir maliyeti var. Lakin protein değerleri. Yani e, şimdi ben o kekten on kilo vereceğim, ben ondan bir kilo veririm. Ben o arımın işini bir kiloyla hallederim. Çünkü bize lazım olan sadece tokluk yapacak bir kek değil. Açlıktan değil şu anda hayvanlar. Polensizlikten gidiyor. Hayvan aç değil. Hayvan kendinde doğasında e, muhakkak buluyor yiyeceğini. Ben şimdi bal yok diyorum ama kendine yetecek kadar balları var. Ha ben sağıyor muyum? Sağmıyorum. E, o onların hakkı. Stok yapamadılar. Sadece kendi yiyeceklerini getiriyorlar.
Bir yerden dediğim gibi iyi oldu. Çürük arıların hepsi yok oldu. Bize kalanlar en sağlam ırklarımızdır arkadaşlar. Üzülmeyin arım gitti diye. Şu anda e, bu mevsimi atlatmış bugüne kadar olan arılarımız gerçek anlamda iyi bir kan demektir bu. İyi bir ırk demektir. E, dediğim gibi fasofiso ırklar yok oldu gitti. E, bizi yarı yolda bırakacak ilerideki arılar yok oldu gitti. Bize kalan arılar şu anda temiz arılar. Ve biz buradan yolumuza devam edeceğiz. Bunu herkes için söylüyorum. Ben de kovan kayıpları yaşadım. Kovan birleştirmeler yaptım. Yani bu zaten olması gereken, müdahale etmezseniz zaten yok olursunuz. Burada arıcının en büyük özelliği arısına müdahale etmesiyle e, ilgilidir. Müdahale edeceksiniz ve buna bağlı olarak arınızla birlikte mücadele edeceksiniz. Bu zor mevsimi atlatan arı ırkları şu anda elimizde en iyi ırktır. Şimdi bu andan sonra artık zaten besleme yapılma zamanları başladı. Benim tavsiyem size, size önereceğim biraz pahalı. Bunu internetten alabilirsiniz. Dilerseniz ben de gönderirim. Proteinler, vitaminler, bunlar toz olarak ve mineraller. Toz olarak bulabilirsiniz. Fiyatları yüksek. Evet arkadaşlar yüksek ama e, arıdan daha değerli değil. Hesaba vurduğunuz zaman arınızı kurtardığınızda seneye e, arı da az olacak. Bu sene bal az oldu. Fiyatlar yüksek oldu. Hala e, geçen sene parakende sattığımız fiyatın üzerinde şu anda toptan alıyorlar. Arkadaşlar arıyı, şeyi, balı. E, merak etmeyin, baharda da koloniler çok azaldığı için e, arılar para yapacak. Yani e, bu seneki gibi elli liraya falan arı çıtasını alamazsınız. yetmiş beş ile yüz lira arasında bir fiyat çıkar karşınıza, göreceksiniz. E, maalesef e, elimizde kalanla biz mücadeleyi devam ettirip tekrar kolonilerimizi, eğer bu e, kekimiz tam randıman verirse inanın e, kaybettiğiniz koloninin yerine kat be kat daha fazlasını koyacaksınız. Çünkü çok güçlü bir arıyla kışa girip kışın da bunun beslemesini yapacağız. Kışın da varroa mücadelesini yapacağız. Çünkü şu an varroa yok edemezsin zaten kovanda. Öyle bir ihtimal yok. Varroa baskınından çok hasar gördü hayvanlar. Buna bağlı olarak güve baskını yedi. Oradan hasar gördü. E, koloni kayıpları oldu. Şimdi biz bu elimize kalanları krallar gibi yaşatırsak onlar da bizi seneye krallar gibi yaşatır. E, hiç üzülmeyin. yüzde sekseni kaybolsa bile arınızın seneye yerine koyabilirsiniz. Eğer bu dediğim gibi bu formül başarılı olursa, ki olacağına eminim, geçen hafta denedim. Şimdi bugün bakacağım tekrardan yumurta atımlarına. Ne, ne düzeye gelmiş. Çünkü yumurta kesmişler de atmıyorlardı. Eğer yumurta atımına başladılarsa bundan sonra bittikçe Bu mamayı vereceğiz. Bu ne kek ne şurup arkadaşlar, bu mama. Mama kıvamında. Ben bunu e, özellikle bunu, bunun üzerinde duruyorum. Yapımı da çok kolay. Şunu alternatif bu hafta hazırladık yine. Şunu da alternatif. Dediğim gibi ballı polenli olan. Burada yine sıvı olarak vereceğim onu yalnız. Katı değil. Ee, bu da işte e, mineralli, proteinli, vitaminli olan. Şunun daha sıvısı. Hangisi başarılıysa onu test edeceğiz. Birkaç saat sonra zaten belli edecek kendisini. Bunu size e, yapılışını da anlatacağım. Malzemelerin fiyatlarını da anlatacağım. Ölçülerini de anlatacağım. Müthiş derecede e, bir buluş olabilir. Kek satan arkadaşlar haklı. Adam altı liraya, yedi liraya, sekiz liraya kek satıyor. Bunları kullanırsa o fiyata satmasının imkanı yok arkadaşlar. Yani e, onlara da hak veriyoruz. İşte sizler de alıyorsunuz, hayvan aç zannediyorsunuz. Hayır, hayvanda tek eksiklik şu anda polen. Bakın iki çıta, üç çıta e, kışın çıkıyorsunuz. Arı bir anda Mart'ta Nisan'da on çıta oluyor, kata gidiyor. Neden? İşte polen. Polen nedir? Protein, vitamin ve mineral deposudur. Bunu alan arı ne yapar? Arı sütüne çevirecek olanlar çevirir. Yaş olarak, gün olarak buna müsait olanlar hemen anneye verir. Anne arı sütünü yediği zaman aa der, ben bal yemiyorum, arı sütü, polen geliyor. Hemen yumurtalıklar devreye girer. Hemen atıma başlar. Bu devamlı eksik etmezsek eğer bunu bir yerde koloniyi kandırmış olacağız. Daha doğrusu koloni anneyi kandırmış oluyor. Çünkü kolonisinin hiçbir arı kolonisi zayıf olmasını istemez. Hep genişlemek, hep büyümek ister. O yüzdendir zaten yumurta atımı kötü olan bir anneyi öldürürler. Sakatlanan bir anneyi öldürürler. E, yerine yenisini yaparlar. Daha verimli anne çünkü büyümek ister. Bunu arı her türlü kabul edecek. Buna emin olun. Yeter ki bize e, iyi bir yumurta atımı yapsın. Eğer gerçekten iyi yumurta atımı yapıyorsa ben size söylerim. Derim ki arkadaşlar bunu böyle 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 yapın. Malzemeler bunlar, fiyatları bunlar. Arzu edene biz yollarız. Arzu eden gider internetten alır. E, bulabilirse aktardan alır. Ama önemli olan bunların sakın e, yanılmayın. Bize bitkisel olanları lazım. Bizim hayvanımız çünkü etçil bir hayvan değil. Otçu bir hayvan olduğu için bitkisel olanlarından alın. Ee, arkadaşlar proteinler kilogram olarak söyleyeyim ben size. yüz elli ile dört yüz lira arasında değişiyor. Alacağınız miktara göre değişiyor kilogram fiyatı. Aynı e, buna bağlı olarak bitkisel olarak olan vitaminler, bitkisel olan proteinlere bağlı olarak bitkisel olan vitaminler ve mineraller de Toz olarak e, fiyatları öyle yüz elli ile dört yüz arasında. Siz hangisini uygunu görürseniz, ben iyi bir markayı biraz toplu olarak alacağımı söyledim. Birkaç birer kilo aldım onlardan. E, birkaç deneyden sonra hangisi e, yararlıysa, hangisi daha çok güzel bize etki ve tepki veriyorsa onu alacağız, onu kullanacağız dedim. Ona göre bir fiyat aldım. Onar kilo olarak alsam mineral, vitamin ve e, proteinlerden diye. Ona göre fiyat verdiler. Ben size ona göre söylüyorum zaten. yüz elli lirayla dört yüz liraya kadar fiyatları diye. Öpüyorum. Birkaç saat sonra görüşmek üzere.